İyi bir iş
You were a
Yapabilirim.
çıkarmadın.
disaster. Your own chief of staff said you were a disaster.
H1N1'de felaket oldu.
14,000 people died, not 200,000. There was no economic recession.
Wait, wait, sir, you made
There
A far less
Binlerce
was no recession.
lethal
kişi öldü.
a point.
disease, by the way.
Let him answer
Ekonomik
And there was no
it.
resesyon
one,
Tamam, siz
oldu.
no, we didn't shut down the economy.
ifade ettiniz. Şimdi de diğer kişiden
Ekonomiyi kapatmadık.
This is his economy
alalım.
Hayır, bu onun ekonomisi.
he shut down. The reason it shut down is because, look, you folks at home, how many of you got up this morning and had an empty chair at the kitchen table because someone died of COVID?
O kapattı ekonomiyi. Neden? Bakın evlerinden bizi dinleyenler, izleyenler, bu sabah kaçınız uyandınız ve mutfak masanızda boş bir sandalye buldunuz?
How many of you were in a situation where you lost your mom or dad and you couldn't even speak to them?
Çünkü ailenizden bir ferdi Covid yüzünden kaybetmiştiniz.
You had a nurse holding the phone up so you could, in fact, say goodbye.
You would have lost
Elinizde
How
far more people,
telefonla
many people? That
far
yüz yüze
is,
more people.
hoşça kal diyemediğiniz
You would have been
Sana
için annenizi
and by the way, your own
kalsaydı çok daha fazla insan ölürdü.
babanızı bakım evinden aramak zorunda kaldınız
Sana
CDC
ölmeden
kalsaydı çok fazla
director
önce onlar.
insan ölürdü.
said we could lose as many as another 200,000 people between now and the end of the year.
Deniliyor ki bir 200 bin kişi daha kaybedilebilir yıl sonuna kadar.
And he held up and he said, if we just wear a mask, we can save half those numbers.
Bir maske taksak bu rakamı yarıya indirmemiz mümkün.
Just a mask. And by the way, in terms of the whole notion of a vaccine, we're for a vaccine, but I don't trust him at all, nor do you.
Sadece bir maske takarak bunu yapabiliriz. Şimdi aşı konusundan bahsedelim. Biz aşıyı destekliyoruz ama ben sana güvenmiyorum.
I know you don't. What we trust is the scientists.
Senin kim
You don't trust
We trust Dr.
olduğunu biliyoruz.
Johnson &
Biz
Fauci.
Johnson, Pfizer?
ve ben bilim adamlarına biz
Okay,
And by the way,
güveniyoruz.
gentlemen, let me
and that
Uzmanlara güveniyoruz, sana değil.
move on to questions about the future, because you both have touched on two of the questions I'm going to ask.
Beyler, şimdi geleceğe yönelik sorularla devam edelim. Çünkü ikiniz de bunlara değindiniz aslında kısaca.
Focusing on the future first, President Trump, you have repeatedly either contradicted or been at odds with some of your government's own top scientists.
Şöyle sorayım. Sayın Trump, siz tekrar tekrar ifade ettiniz.
The week before last, the head of the Centers for Disease Control, Dr.
Belki hükümetteki önde gelen bilim insanlarıyla da ters düşerek Dr.
Redfield, said it would be summer before the vaccine would become generally available to the public.
Redfield da bu yaz aslında söylemişti. Bir aşının herkese erişilebilir hale gelebilmesi aylar alacak demişti.
You said that he was confused and mistaken. Those were your two words.
Ama siz de dediniz ki kafası karışmış kendisinin herhalde dediniz.
But Dr. Slaoui, the head of your Operation Warp Speed, has said exactly the same thing.
Ama Dr. Slaoui, sizin çalışma grubunuzun başında olan
Are they both wrong?
Well, I've spoken to the companies and we can have it a lot sooner.
kişi de aynı şeyi söyledi. İkisi de yanlış mı düşünüyor?
It's a very political thing because people like this would rather make it political than save lives.
Daha erken de ortaya konabilir.
It is a very political thing.
Çünkü mesela Joe gibi insanlar olsa böyle olur.
I've spoken to Pfizer. I've spoken to all of the people that you have to speak to.
Ben Pfizer'la konuştum ve diğer bütün kişilerle konuştum, görüştüm.
We have great Moderna, Johnson & Johnson, and others.
Başka birçok firma, Johnson Johnson gibi firmalar bundan çok daha hızlı bir şekilde yol kat edebilir.
They can go faster than that by a lot. Become very political because the left, or I don't know if you
Çünkü
So
call them
bu biraz da politik bir
you're
left, I don't know what they
karardır.
suggesting that the head of your
call them.
Sol böyle sizin
Operation Warp Speed, Dr. Slaoui,
I disagree with him.
operasyonunuzun hızından mı memnun değilsiniz?
Yeah, no, I disagree with both of them. And he didn't say that.
Hayır, şöyle denildi.
He said it could be that, but it could also be much sooner. I had him in my
Daha hızlı bir şekilde
he
office 2 days ago.
oluşturulabilir, sunulabilir.
talked about the summer, sir, before it's generally available, just like Dr.
Ama bu
He said it's a possibility that we'll
Redfield.
yazdan bahsediyoruz.
have the answer before November 1st.
Bunun cevabı
It could
I'm
aslında 1 Kasım'dan
also be after that.
talking about when it's generally available, not when it'll
önce verilebilir.
Well, we're going to deliver it right away. We have the military all set up. Logistically, they're all set up.
Her şey hazır, orduda lojistik olarak her şey hazır.
We have our military that delivers soldiers, and they can do 200,000 a day.
Askerlerimiz ürünleri dağıtabilir ve
They're going to be delivering the
this is the same
günde 2000 tanesini,
vaccine. It's all
man who
200 bin
set up.
told you by Easter this would be gone away.
tanesini dağıtabilirler, ulaştırabilirler insanlara.
By the warm weather, it'd be gone.
Paskalya'ya kadar bundan kurtulmuş olmak mucize olabilir.
Miraculous, like a miracle. And by the way, maybe you could inject some bleach in your arm and that would take care of it.
Bir de belki kolumuzdan çamaşır suyu
This is the same man.
That was said sarcastically, you
enjekte edebiliriz değil mi
That was the,
know that.
damarımıza? Bu da mucizevi bir yöntem
That was said sarcastically.
and so here's the deal.
olabilir. Bunu başkan önermişti bu yöntemi.
This man is talking about a vaccine.
Bu adam aşıdan bahsediyor.
Every serious company Company is talking about maybe having a vaccine done by the end of the year.
Bütün ciddi şirketler diyor ki belki aşı yıl sonuna kadar çıkabilir ama bunun dağıtılması ancak gelecek yılın ortasına tekabül edebilir ki aşı çıkarsa
But the distribution of that vaccine will not occur until sometime beginning or the middle of next year to get it out, if we get the vaccine. And pray God we will. Pray God we will.
Mr. Vice President, I want to pick up, though,
ki umut edelim, dua edelim
You'll have the
on that.
Şimdi
I
vaccine soon.
çıksın.
buradan hareketle devam etmek istiyorum.
want to pick up on this question, though. You say the public can trust the scientists, but they can't trust President Trump.
Şöyle dediniz, halkın bilim insanlarına güvendiğini ama Başkan Trump'a güvenmediğini söylüyorsunuz.
In fact, you said that again tonight. Your running mate, Senator Harris, goes further, saying the public health experts, quote, will be muzzled, will be suppressed.
Bu gece de söylediniz bunu ve kamu sağlığı uzmanları herhalde büyük bir ihtimalle bunun baskısı altındalar.
Given the fact that polls already show that people are concerned about the vaccine and are reluctant to take it, are you and your running mate, Senator Harris, contributing to that fear?
Çünkü bir duraksama var. İnsanlar aşı konusunda endişeliler ya da isteksizler aşıyı yaptırmak için. Mesela Senatör Harris ve siz bu alana katkıda bulunacak mısınız?
No more than the question you just asked me. You pointed out he puts pressure and disagrees with his own scientists.
Senatör Harris de aynı soruyu sordu başkana.
But you're saying you can't,
Bakın Sayın Başkan kendi
Everybody knows. And
Senator Harris is
bilim
no,
saying you can't trust the science.
adamlarına, bilim
no, well, no, you can
Harris
insanlarına baskı yapıyor.
trust the scientists.
de bilim insanlarına güvenemeyiz dedi.
She didn't say that. You can't trust us.
She said the public
Bilim insanlarına
Did say that.
health experts, quote, will be muzzled, will be
güvenmelisiniz.
Yes.
suppressed.
Well, that's what he's going to try to do. But there's millions of scientists, there's thousands of scientists out there, like here at this great hospital, that don't work for him.
Evet, çünkü Donald'ın yapmaya çalışacağı şey şu. Binlerce bilim insanı var şu anda. Burada içinde bulunduğumuz harika hastane gibi.
Their job doesn't depend on him.
Onun için çalışmayan ama işleri ona bağlı olan bir sürü
That's not, they're the people.
I
And by the way,
insan var.
spoke to the scientists that are in charge.
and Fauci, and by the way, and
They will have the vaccine very
Bu arada
does
soon.
Burada sorumlu olan bilim insanlarını aslında bırakırsak aşıyı zaten bulurlar.
you believe for a moment what he's telling you in light of all the lies he's told you about the whole issue relating to COVID?
bakın, bütün yalanları bize söyledi.
He still hasn't even acknowledged that he knew this was happening, knew how dangerous it was going to be back in February, and he didn't even tell you.
Covid'le ilgili bir sürü yalan söyledi Sayın Başkan. Hala bunu itiraf etmiyor. Bunun aslında olacağını biliyordu, ne kadar tehlikeli olduğunu ta Şubat ayında biliyordu ve size söylemedi.
He's on record as saying it. He panicked or he just looked at the stock.
Bunu açıkladı.